Bayrak kaldırıldı. Start verildi. 3 numaralı İlyon 2,5 boy kadar yarışa geç başladı. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Lady Nape içindeki 1 numaralı Dinyeper dış kulvardaki 5 numaralı Mektepli arasında liderlik mücadelesi varken 5 numaralı Mektepli liderliği alıp farkı 1 boya kadar çıkar. Dışarıdan ikinciliğe 6 numaralı PAWNEE RHYTHM giriyor. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Lady Nape. 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Uçan Prenses, onun yarım boy kadar gerisinde İç kulvarda 1 numaralı Dinyeper, sağrısında orta kulvarda 2 numaralı Lassan, onun da yarım boy kadar gerisinde İç kulvarda 3 numaralı İlyon sırasıyla son 800 metreye girilirken koşun liderini 5 numaralı Mektepli yapıyor. Fark 1,5 boy kadar. İkinci ligde 6 numaralı PAWNEE RHYTHM var. 2 boy gerisinde 4 numaralı Lady Nape, yarım boy kadar dışında 7 numaralı Uçan Prenses, 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Dinyeper, daha sonra 2 numaralı Lassan ve 3 numaralı İlyon sırasıyla son viraj dönülürken 5 numaralı Mektepli farkı 1,5 boy olarak koruyor. İç kulvardan 4 numaralı Lady Nape, dışarıdan 6 numaralı PAWNEE RHYTHM'in ataklarını istiyorum. En dış kulvardan 7 numaralı Uçan Prenses, aralarından 1 numaralı Dinyeper'in de çabaları var. Şimdi dış kulvardan gelen 6 numaralı PAWNEE RHYTHM liderliği alıp farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İçeriden 4 numaralı Lady Nape atak yapıyor. Son 200 metreye doğru 6 numaralı PAWNEE RHYTHM lider, fark 1,5 boya kadar içeriden 4 numaralı Lady Nape, geriden 1 numaralı Dinyeper atak yapıyor ama 6 numaralı PAWNEE RHYTHM liderliğini koruyor. İçeriden 4 numaralı Lady Nape'in çabaları ikincilik için koşu 6 numaralı PAWNEE RHYTHM kazanıyor. Son hatayla 4 numaralı Lady Nape ve 1 numaralı Dinyeper ikincilik için birlikte potoyu buldu. 7 numaralı Uçan Prenses 4. oluyor.